Merhabalar. Evet, bugün Mine Öter'in asteroid kartları elime geçti. Şu anda ilk defa sizin yanınızda açıyorum. Heyecanla bekliyordum. Evet, astrolog Mine Öter öğrencim. Uranyen astroloji öğrencim. Ama bunun yanında alanında uzman bir astrologtur kendisi. Ve sizler için, bizler için asteroid kartları hazırlamış. Bunun yanında geçen hafta şu şekilde aslında hiç astroloji bilmeyenler için, hatta ya da astroloji bilen aslında herkes için çok güzel şu kartlarımız vardı biliyorsunuz. Bunlarla çok rahatlıkla biz doğum haritalarımıza bakabiliyorduk. Hatta gökyüzündeki transit haritaların kendi haritamıza olan temasına bakabiliyorduk. Önce kısaca ondan bahsetmek istiyorum sizlere. Şimdi şöyle, bir kere astro.com'da doğum haritanızı çıkartıyorsunuz. Sonra yeni ay, dolunay ve tutulmalar bizim haritalarımızı tetikleyen çok önemli faktörlerdir. Diyelim ki bir YouTube kanalında ya da Instagram'da o günkü, o ayki yeni ayın, dolunayın yorumunu izlediniz. Peki, fakat bu size nasıl bir etki yapıyor? Bunu öğrenmek istiyorsanız doğum haritanızı astro.com'dan çıkartıyorsunuz ve hangi haritanızda hangi alana temas ediyorsa işte bu sizi ne kadar etkiliyor burada görebiliyorsunuz. Şu şekilde diğer astroloji öğrencileri için astroloji kartları da mevcuttu. Burada mesela işte deniyor ki açılar, üçgen açı, kare açı, burada hepsinin üzerinde sembolleri var bakın. Çok rahatlıkla astroloji biraz meraklıysanız öğrenebilirsiniz. Karşıt açı, mesela karşıt açı ne demekmiş? Satürn doğasındadır. Aşırılıklar, kararsızlıklar, ikilik, zıtlık, kutuplaşma, tarafı fark edememe, fedakarlık yapısı, dengeyi kurması gerekiyor. Yani ne yapması gerektiğine kadar burada anlatıyor. Onun haricinde bütün gezegenler, bakın mesela Merkür, sembolleriyle hiçbir yerde aramanıza gerek yok. Ondan sonra işte hangi burç? Mesela Boğa burcu. Boğa burcunun özellikleri hangi nitelikte, hangi elementte?
Bunlar tabii ki çok önemli. Hele bir de astroloji öğrencisiyseniz kesinlikle almalısınız. Yani bakın ateş, su, toprak, hava, bütün hepsinin burada anlamları var. Öncü, sabit, değişken burçlar. Bakalım bunlar evler, evler çok önemli. Mesela bir yeni ay oldu. Hangi konuda başlangıç olacak? Hemen dördüncü ev elimde mesela. Neymiş? Aile, yuva, ebeveynler, yaşlı akrabalar, geçmiş kökler, taşınmaz varlıklar, özel hayat gibi durumları, her türlü taşınmaz gayrimenkulleri anlatırmış. Mesela beşinci ev neymiş? Hemen buradan karttan okuyorsunuz. Ne kitap karıştırıyorsunuz ne bir şey yapıyorsunuz. Çocuklar, oyunlar, eğlenceli hayat, aşk, tensel zevkler, işte orta uzunluktaki geziler, giyim tarzı falan gibi konuları kapsıyormuş. Şimdi asıl ben size bugün bunları zaten daha önceki videomda anlatmıştım. Asıl size anlatmak istediğim şey asteroid kartları. Bakar mısınız? Hepsinin burada sembolleriyle. Mesela Cupido A. Bakın sembolü burada. Ne demekmiş? Haritada Cupido A. Yani şöyle söyleyeyim. Yine dediğim gibi mesela Güneş bugün Cupido A'nızın üstünden geçiyor. Değil mi? O kadar basit ki yani. Güneşin kaç derecede olduğuna bakıyorsunuz gökyüzünde. Ve haritanızda da Cupido A'nın hangi burçta olduğuna bakıyorsunuz. Cazibe, kibir, gözüyle değer biçmek, estetik konular, göz alıcı işlerle uğraşmak, cinsel çekiciliğe önem vermek, heyecan, görünüşün altında yatanı görememek. Mesela şöyle söyleyeyim. Evet, bu Cupido, pardon bu Cupido A değilmiş, ben yanlış söyledim. Cupido. Yo tabii ya, Cupido A. Evet, doğru söylemiş. Merkür Retro normal böyle şeyler. Evet, burada daha çok estetik konularını anlatabilir mesela. Yüzle ilgili konuları anlatabilir. Mesela bakalım Amor asteroidi. Sevgiye sınır koymak. Aynı zamanda sağlık asteroidleriyle birlikte çalışırsa burada kalp kapakçığı, kalple ilgili sorunları anlatabiliyor. Ne yazılmış bakalım? Koşullar, sınırlar, severken sınır koymak ya da koşulsuz sevmek, empati eksikliği, karşısındakinden koşulsuz sevgi beklerken kendisi bunu yapmayabilir. Evet, aşk, sevgi diye bir şey yoktur diyebilir.
Sevdiğine eziyet edebilir şeklinde durumları anlatıyor. Daha bir sürü var da ben sizi uzatmamak için kısa kısa anlatıyorum. Mesela Hebe. Hebe, servis vermek, hizmet vermek, restoranla ilgili konular. Yani şimdi mesela biz bunu Uranyen astroloji prensibinde kesinlikle kullanıyoruz. Çok fazla detaylar veriyor. Ama siz 360'lık haritalarda da kesinlikle bu asteroidleri kullanabilirsiniz. Mesela size şöyle mini bir ders vereyim. Asteroidin bulunduğu ev, bulunduğu burç ve asteroidin bulunduğu evin burç yöneticisi nerede? O iki evi birbirine bağlıyorsunuz mesela. Evet, Hebe. Bakalım Hebe için ne yazılmış? Bağlılık, içecek ve alkol sanayisi, uyum sağlamak, hizmet etmek, asistan, garson, kariyerde perde arkasında kalmak, uyum sağlamakta zorlanmak, hizmetten mutsuzluk. Tabii ki bu negatif yönünde. Hebe ve Neptün hemşireyi anlatıyor. Yani ben o kadar çok hemşire haritasında Hebe, direkt mesela diyelim ki biri ne meslek yapıyorsun? Hebe. Hemen oku götürürüm Hebe'nin üstüne. <laughs> Burada kesinlikle kariyerle ilgili bir şey görürüz. Bu arada doktorların, sağlıkçıların haritasında da Hebe'yi görebiliyoruz. Mesela diyelim ki yine sağlık asteroidleriyle birlikte çalışıyorsa o yıl içerisinde bir öngörü yapıldığı zaman Hebe ile burada bir hasta bakımı söz konusu olabilir. Siz hasta olabilirsiniz, size bakabilirler ya da siz başkasına bakabilirsiniz. Ha, peki diyeceksiniz ki bunu nasıl ayırt edeceğiz? Mesela bunun yanında child asteroidi varsa siz çocuğunuza bakabilirsiniz, hizmet edebilirsiniz mesela. İle bu arada hastalık olmayabilir. Hani bu sağlık asteroidleriyle birlikteyse bunu hastalık olarak düşünüyorsunuz. Yani mesela benim haritamda Hebe ve child asteroidi birbirleriyle iletişim halindeler. Ve hakikaten ben kızıma <laughs> çok yani büyümesine rağmen hep hizmet ediyorum mesela. Burada tamamen bunu gösteriyor. Sonra mesela her türlü restoranlar, oteller, pansiyonlar Hebe yine göstermekte. Bakalım size başka başka seçeyim şuradan ne anlatabilirim. Mesela diyelim ki işte bu sene, mesela bu ay uçak yolculuğu yapacak mıyım? Mesela bir tatile gitmeyi düşünüyorum. Acaba uçakla mı giderim, arabayla mı? Arabayla gidiyorsanız Phaeton asteroidi, uçakla gidiyorsunuz Icarus.
Mesela işte çok pilot olmak istiyor oğlum. Acaba pilot olur mu? Hemen meslek göstergelerinden Icarus'a bakın. Pilot olur mu olmaz mı görürsünüz. Bu kadar basit. Ve başka şeyleri de anlatır. Mesela bir kaza anında. Mesela diyebiliyoruz ki işte araba uçtu mu? Bir yerden mi uçtu? Icarus. Mesela benim bir Uranyen Astrolog Berna, yani bu daha doğrusu bu YouTube kanalımda şey var. Ava giden avcıların hikayesi. Orada arabası pert olan benim babam. Dedim ki burada Sisyphus asteroidi var. Yani acaba dedim siz böyle bir yere banketten düştüğünüzde, çünkü araba takla atmıştı. İzlerseniz videoyu, araba takla atmıştı. Kimseye bir şey olmamıştı. Fakat bir tırmanma söz konusu. O da nedir? Sisyphus asteroidi. Bakın detaya bakın yani. Ben orada değilim, bunu soruyorum. Babam dedi ki yok dedi, öyle değil ama dedi. Arabanın arkasında bağlı olan römork fırlamıştı. Tepe gibi bir şeyin üzerine çıkmıştı. Arabadan ayrılıp biz gidip o tepeden tırmanarak onu aşağı indirdik dedi. Yani <laughs> detaya bakar mısınız arkadaşlar? Mesela bir mesele var. Diyelim ki bir kaza oldu. Acaba bu hukuksal bir durumu olur mu bunun? Yani bir avukata danışmalı mıyım? Pallas. Avukatlar. Ama aynı zamanda çözüm bulmayı da gösterir. Bakalım ne yazılmış Pallas için. Nezaket, incelik, politika, diplomasi, çocuk sahibi olma ve çocuklarla ilişkimizin kapasitesi, strateji ve zeka, analiz yeteneği, yaratıcı fikirler, birden fazla işi aynı anda yapabilen gibi durumlar. Çok daha uzun bakın. Ben sizi sıkmamak için kısa kısa geçiyorum. Mesela House asteroidi. Bu yıl taşınır mıyım? Ev alır mıyım? Ev satar mıyım? Arsa mı alırım? Her türlü taşınmaz mallar. House asteroidi. Ne yazılmış bakalım? Yaşanılan ev ya da evsiz kalma hali, mal, mülk, arazi, hane, her türlü gayrimenkul gibi. Yani haritadaki birçok sorunun cevabını buradan bu şekilde öğrenebilirsiniz. Astroloji bilmeniz gerekmiyor. Astroloji bilmeseniz de bu kartları alabilirsiniz. Ama size tavsiyem ilk etapta yine Mine Öter'den ben aşağıya açıklamaya telefon numarasını bırakacağım. Bu astroloji kartlarını alabilirsiniz. Bunun içerisinde bu sanki şu kartlar bir astroloji öğrenme rehberi diyebiliriz. Burada bakın.
Astrolojide biz ne kullanıyoruz? Gezegenler, burçlar hepsi burada var. Açılar, evler, bunların hepsini burada rahatlıkla görebiliyoruz. Elementler, nitelikler. Sadece şu kartlarla astrolojiye çok rahat bir başlangıç yapabilirsiniz arkadaşlar. Astroloji biliyorsanız da mutlaka alın. Ne bileyim işte mesela diyelim ki Boğa burcu. Ben Boğa burcu hakkında mesela ne bileyim, işte yemeği içmeyi sever, sabit bir burçtur falan filan. Bir astroloğa sorun en fazla 7-8 kelime çıkarır. Ama burada bakın neler yazılmış Boğa burcu ile ilgili. Bu arada ben Boğayım. Sakin ve güvenilir kişilerdir. Evet, güvenin yani kartlara. <laughs> Ve yani bir şey tavsiye ediyorsam hakikaten <laughs> kesinlikle <clears throat> kullanmadığım bir şeyi asla tavsiye etmem. Bu arada arkadaşlar maddi ve manevi bu kartlarla hiçbir alakam yok. Tamamen kolektife hizmet ediyorum, onu da söyleyeyim. Fevri değildirler. Evet, hiç değildir. Ama böyle damara basınca da biraz tabii ki ne yapacağım belli olmaz. Boğayım sonuçta. Hayatın güzelliklerine düşkündürler. Aynen öyle. Zorluklar karşısında çok sabırlıdırlar. Evet, fevri değildir ama sabrı taştığında onları kimse durduramaz. Bakın bunu da yazmış. Maddiyata önem verirler. Yani zaten hani para önemli değil falan diyen o bir hikaye yani şehir efsanesi. Lükse düşkünlüğünden dolayı pahalı ve modaya uygun kıyafetleri tercih ederler. Evet yani. Mesela takılar. Takılarım Jewelry by Banu, kız kardeşim. Şöyle gösterebilirim. Altın, gümüş, her türlü değerli taşlar. Ve bugün, evet bu çok değerli. Bugün Instagram'ımda da vardı. Jewelry by Sönmez Şahin. Ayna, bakın. Bunun arkasında sekans var. Dedi ki Sönmez arkadaşım, sana ne yapalım dedi. İşte mutluluk, para, işte bir sürü sayı sekansı var. Dedim ki ya bana dedim. <laughs> Para dedim ya, boğayım ya. <laughs> 505, 2 0 bakın. Arkasına yazıldı. Burası da ayna. Yani göze gelmeyeyim diye değil mi? Çok güzel. Sayı sekanslı ayna kolye. Herkese tavsiye ediyorum bu arada. Evet, devam ediyorum. Çalışkan yapılarıyla en zor işlerde başarılı olur. Yani klasik astroloji varken niye gidip Uranyen astroloji eğitimi veriyorsun değil mi? <laughs> Yani niçin zoru seçiyorsun? <laughs> Evet, bu doğrudur. Aşkı tutkulu olarak yaşamayı severler. Gerçekten aşık olduğunda partnerleri için fedakarlıklar yapabilirler. Evet.
Uzun süren bir evlilik. Sabitlik de var zaten, evet, boğa. Gibi bakın. Birçok şey işte. İkizler, yengeç hepsini anlatmış. Mesela yükselenim aslan. Hemen aslanı da okuyayım. Ondan sonra da bitireyim. Ondan sonra artık kartları siz alırsınız, devam edersiniz. Bu arada daha kartlarla ilgili çok güzel canlı yayınlar yapacağım. Size bilgiler vereceğim. Bu asteroidleri böyle tek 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 anlatacağım. Hatta bugün anlattıklarımı ayırayım da aynıları olmasın. Size yavaş yavaş anlatacağım haritalarda nasıl kullanılır. Ha, bu arada transneptünyenleri de koymuş. O da süper. Evet durun. Aslan burcunu anlatmasam olmaz. Yükselenim aslan bu arada. Söylediğim gibi. Kendine güveni olan bir burçtur. Gurur her şeyden önce gelir. Kesinlikle. Çevrede en güçlü, en başarılı olan kişinin kendisi olmasını ister. Hırslıdırlar. Şimdi bakın. Burada, şimdi evet bu kadar da değilim yani arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bu kadar da değil. Bunların burçların gölge yönleri var. Yani gölge yönleri bazı konuda aşırıya kaçabiliyorlar. İşte bu gölge yönlerini yaş ilerledikçe ya da kişi kendini bu gölge yönlerini kontrol ederek aşabiliyor kesinlikle. Mesela aşırı gururlu olmak falan gibi. Ben açıkçası kolektife hizmet olsun isterim. Bütün öğrencilerime de şunu söylerim. Ben nasıl bir aslansam zaten diyorum. Benim aslanım diyorum, aslan değil kedi diyorum. Şöyle söyleyeyim. Diyorum ki bakın arkadaşlar bu çok büyük bir pasta. Astrolojiden <laughs> bahsediyorum. Ben bunu tek başıma yiyemem. Gelin birlikte yiyelim diyorum. Yani diyorum ki ben size eğitim vereyim, sonra siz de eğitim verin. Ve öğrencilerimi son derece bu konuda destekliyorum. Uranyen astroloji eğitimi veren öğrencilerim var. Ve ben bundan çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Benim enerjime kaç kişi yetebilir? Ya benim çevremde beni kaç kişi şimdi görse görse görür. Yani. Ama herkesin çevresindeki o enerji alanına giren insanlar farklı. Ben bütün Türkiye'deki bütün herkese yetemem ki. Ya öyle bir şey yok. Evet, sevgiye, aşka önem verirler, tutkuludurlar. Her zaman popüler olmaktan, övülmekten hoşlanırlar. Evet. Mesela gölge yönlerinde şu vardır, poflanmayı severler ama çok fazla eğer, yani bazen başarısızlıktan korkabiliyorlar. Evet, ben bunu daha gençlik yıllarımda yaşamıştım açıkçası. Şimdi gülüp geçiyorum arkadaşlar. Yani belli bir süre sonra haritaları kullanmaya başladıktan sonra bu şekilde oluyorsunuz.
Evet, şov dünyasına yatkınlığından alkış almak önemlidir. Evet, tabii yani. <laughs> Fiziki görünüşlerine dikkat ederler kesinlikle. Her zaman bakımlı ve çevresindeki kişilerin de güzel olmasını isterler. Ya o kadar değil ama evet, ben her zaman evde bile bakımlı olmaktan hoşlanırım. Evet, bakın hastalıklarına kadar yazılmış mesela. İşte kalp ağrısı veya sıkışması yaşayabilirler. Damar ve kalp problemlerine açık olduklarından hafif sporları tercih etmelidirler gibi de bir takım yorumlar var. Bakın bunlar astroloji kartlarında. Yani ilk önce bence bu. Ama dersiniz ki ben gayet güzel astrolojiyi biliyorum. Ya bilseniz de bilmeseniz de asteroidleri kesinlikle yine alabilirsiniz. Yani hiç astroloji bilmeyenler de asteroidler alabilir. Yani dediğim gibi astro.com'a girip haritasındaki asteroidi öğrenirler nerede olduğunu. Diyelim ki zaten benim yorumlarımda var. İşte yeni ay şu asteroidle iletişimde falan diye. Orada onu bile öğrenseniz burada asteroidi bulun. Haritanıza temas eden o derecedeki hemen oradan çıkartırsınız. Diyorum <clears throat> Mine Öter diyorum, başka bir şey demiyorum. Evet. Çok güzel. Kartlara bayıldım arkadaşlar. Evet, canlı yayınları biraz daha fazla yapacağım. Çünkü biliyorsunuz kova dolunayını yaptım. Çok güzel oldu. Kesinlikle devam edeceğim bu canlı yayınlara. Bilgilendirici oluyor. Çok öğrencilerimden de çok böyle şey gördüm, güzel geri dönüşler gördüm. Evet, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Aynı zamanda beğendiyseniz like yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.